Kübra'nın mutfağından tencerede sufle tarifi. 5 adet yumurtayı çırpma kabımıza alalım. Ardından 5 yemek kaşığı şekerle güzelce çırpalım. Ardından 5 yemek kaşığı su ve 5 yemek kaşığı sıvı yağ alarak çırpalım. Ardından 5 yemek kaşığı un ve 5 tatlı kaşığı kakaoyu alarak güzelce çırpalım. Kakao ve unun üzerine 1 paket şekerli vanilin ve 1 paket hamur kabartma tozu atalım. Harcımızı güzelce çırpalım. Evet, harcımızın kıvamı kek kıvamından biraz daha koyu. Şu an ise dibini yağladığımız kaplarımıza yarısından biraz fazlasına gelecek şekilde dolduruyoruz. Evet, suflelerimizi tencerelerimize aldık. Bir tane tencereye sığmadığı için biz iki tencerede yapacağız. Suflemizin yarısına gelecek şekilde sıcak su ilave ediyoruz. Evet, şu an ikinci tenceremizde yine aynı şekilde fincanlarımızın yarısına gelecek şekilde sıcak suyu dolduruyoruz. Evet, suflelerimizi ocağımıza aldık ve orta ateşte öncelikle kapağını kapatmadan 3 dakika boyunca o nemini vermesini sağlayacağız ve ardından kapağını kapatacağız. Suflelerimiz ağzı açık bir şekilde 3 dakika boyunca bekledi. Şu an yine orta ateşte ağzını kapayarak 7-8 dakika boyunca kontrollü bir şekilde kabuk bağlayana kadar pişiriyoruz. Evet, suflelerimi tencereden çıkardım. Şu şekilde üzeri kabuk bağladı ve şöyle dokunma şeyle anlıyorum ben. Hani ne çok cıvık olacak ne de çok katı olacak gördüğünüz gibi. Bu yumuşaklık olması lazım. Şimdi servis için pudra şekeri serpiyorum. Evet, şu an suflemin içini gösteriyorum. Ve olay. Deneyenlere şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı yorum yapıp beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.